Hayatımızda planlı programlı hiçbir şey gitmiyor desek de aslında doğumumuzdan ölümümüze kadar birçok şeyi zaten planlıyoruz. Çevrenin etkisinde kalabiliyoruz. Hatta ona göre yaşıyoruz. Mesela liseye başladınız. Çok iyi bir başarı elde etmeniz gerekiyor. Çünkü ailenizin beklentisi, çevrenizin beklentisi, sizin beklentiniz, isteğiniz o. Hadi diyelim liseyi de bitirdiniz. Çok güzel bir üniversiteye başladınız. Ee, istediğiniz yerdesiniz. Bu süreçte bu sefer iş için beklentileriniz başlıyor. Okul bitiyor, işe nasıl başlayacağım? Hadi işi de hallettik. E hadi bir de evlilik olsun. Tamam, evliliği de hallettik. E o zaman bir tane çocuk şart. E hadi tamam, bir tane çocuğu da yaptık. E bir de ona yanına bir tane daha kardeş gelsin. Çünkü yalnız kalmasın. Bir çocuk daha yapıyoruz. Böyle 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 hayatımız gidiyor. Zaten o çocuğu doğurduktan sonra çocuğunuza yönelik ilerliyorsunuz. Onun için planlar oluyor. Yani resmen bir kısır döngü içerisinde ilerliyoruz. Bunun dışında bir şey yaptığımızda bize anormal gelmeye başlıyor. Yani iş bulamadık. Eyvah, ne yapacağız? Evlenemedik. Evde kaldım. Ya da istediğim okulu olmadı, gidemedim, yapamadım. O zaman ben başarısızım. Ama aslında böyle değil. Evet, bazı şeyler var. Olabilir, olmayabilir. Ben okul okumaya da bilirim. Belki başka bir işte, başka bir sektörde farklı bir şekilde yeteneklerimi göstereceğim. Ya da evlenmedim ama ileride evlenmeyeceğim diye bir şey yok. Bazen evlenelim, evlenelim diyoruz. Evleniyoruz. Evliliğimiz doğru gitmiyor. Çünkü evlene, evleneceğimiz insan ile yani tanımıyoruz. Tanımadan evleniyoruz. Sorunlar yaşıyoruz. İletişim problemi yaşıyoruz. Bu sefer boşanıyoruz. Şimdi siz dersiniz ki hani biz evet doğru bunları yaşıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Ama çevremizdekilerin hepsi böyle. Sizler de bu şekilde ilerleyeceksiniz diye bir şey yok. Sizler bu tür sorunlarla karşılaştığınızda, işiniz olmadığında, eşiniz olmadığında aslında bu bir sıkıntı, sorun değil. Sadece alışıgelmişin dışında yaptığınız bir şey. Tamam, evli değilim ama işimde çok başarılıyım, ilerliyorum. Ya da işim yok ama bu benim başarısız olduğum anlamına gelmez. Çünkü kendi yetkinliğimi, yeterliliğimi biliyorum. Demek ki ileride iş sahibi olacağım ya da bu benim için doğrusu değilmiş. Olabilir.
Bazen bazı şeyleri istediğimizde nasıl istediğimize dikkat etmemiz gerek. Bir işim olsun hiç önemli değil. Evet, o işe girebilirsin. Belki patronunla tartışacaksın. Belki bulunduğun yerde hiç mutlu olmayacaksın. Ya da şehir değişikliği olacak, gideceksin, adaptasyon problemi yaşayacaksın. E bu sefer başta istediğin şey olmadı. Yani aslında oldu ama ilerisini görmedin. Çünkü eksik istedin. Bir işim olsun, işimde mutlu da olayım. Çevremdeki insanlarla da iyi olayım. İşimi seveyim. Çevremdeki insanlarla da, iletişimimde de, arkadaşlarımla da yine iyi olayım. Ya da bir evliliğim olsun ama evliliğimde eşimle iletişimim de iyi olsun. Çocuklarım sağlıklı olsun. Hani her detayını düşünmek gerek bazen. Ama bizler e, bir şeyleri istediğimizde sadece olsun diye bakıyoruz bazı şeylere. Detaylarını düşünmüyoruz. Ama hiç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Çünkü bu hayat sizin. Yanlışıyla doğrusuyla her şekilde sizin. Yanlışınız olsun, ileride tekrar yanlış yapacağınız anlamına gelmez. Doğrunuz olsun, yine kendi doğrunuzdur. Zaten o sizindir.